Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sorularımız var. Arka arkaya.
Var mı? Eyvah eyvah. <laughs>
<laughs>
Hande, seni hemen yerine alalım. Sen bize hemen anlatmaya başla.
Geçeyim hayatım. Tabii ki, tabii ki. Ne istiyorsunuz?
E, Ekim ayına geldik artık. Ekim ayı içerisinde neler olacak? Önce onu öğrenmek istiyoruz.
Kova burcuna neler oluyor?
Ay bu aşı
Geldik, tamam.
<laughs>
Burada, oh, ay çok haklısınız.
bulunacak mı Hande? Ay şiştik artık vallahi ya.
Artık biz de çıkıp böyle hani anlatmaktan bazen hani YouTube kanalı için çekimler yapıyoruz, kendi alanımız için vesaire. Ben şey diyorum, şimdi beni dövecekler, şimdi bana bir şey söyleyecekler, altı olumsuz yorumlar yazacaklar. Çok haklı herkes ama bu yılın e, bana kalırsa en zorlayacak demeyelim ama atlatmamız gereken bir ayına geldik, Ekim ayı.
Hala bir şey yok mu? Hı? Yapma be.
Onu geçirdikten sonra artık Allah kerim, ondan sonra iki bin yirmiyi şöyle bir geride bırakabiliriz rahatlıkla.
Yani çok zorlu bir ay mı olacak Ekim?
E, zorlu bir ay çünkü arka arkaya çok fazla gökyüzünde etkiler var. Şimdi normalde bir ay içerisinde bir tane dolunayımız var ki dolunay zamanlarını biliyoruz artık hele. Hani kadınlar daha fazla takip ediyorlar, çok fazla duygu çıkışların olduğu zamanları temsil ediyor. E şimdi hemen Ekim ayı bir dolunayla başlayacak. Hemen on beş gün sonra bir yeni ay olacak ve Ekim ayına bir dolunay daha sıkışacak.
Allah.
O yüzden sanki bu yeni ay iki dolunay arasında sıkışmış bir tost olmuş gibi düşünebiliriz. Biraz ilişkilerimize dikkat etmemiz gereken bir ay.
Nasıl?
Her tür ilişkimize, çocuğumuzla, annemizle, babamızla, kendi özel hayatımızda, sevdiğimizle, eşimizle, dostumuzla ilişkiler çok önemli. Çünkü dış dünyadan aldığımız haberler biraz böyle e, duygusal olarak bizi zorlayabilir, öfkemizi içimizde tutabiliriz, çok içerlemeler yapabiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Bana şimdi niye böyle davrandı diyebiliriz. Biraz içimizde öfkemizi tutuyorsak eğer, özellikle bu bir Ekim'i iki Ekim'e bağlayan gece dolunay olacak.
Hı.
Yani bu cuma günü, bu cuma gününde şifalanmak için kullanalım bu dolunayı. Çünkü Kiron dediğimiz bir e, asteroidle birleşecek ay. Bu da ne demek? Aslında yüzleşirsek, kaçmazsak şifalanabiliriz anlamına geliyor.
Ne diyeceğiz yani?
E, bir şey dememize gerek yok. Mesela örnek veriyorum, sen e, ne olsun çok sevdiğin bir arkadaşınla karşı karşıya geldin. Aslında şimdiye kadar ona ne yaptın? Belki senin hatan vardı. Evet, belki şimdiye kadar sen kendini hiç hatasız görmemiş olabilirsin ama acaba benim de bu işin içerisinde bir parmağım var mı, bir hatam var mı diye aslında bazı konuları yeniden masaya yatırmak, yüzleşmek, aynı zamanda şifalandırmak gerekiyor. Hepimiz bunu çeşitli alanlarda, ilişkilerde yapabiliriz. Şimdi birazdan burçların hangi alanlarda bunu yapacaklarını söyleyeceğim zaten. Eğer bunu yaparsak tadından yenmez. Ama eğer yapmazsak İşte o zaman ilişkilerin çok yıprandığı bir dönem.
O zaman
Zaten yaz döneminde çok yıprandı. Mayıs ve Haziran ayı aslında bütün ilişkilerin kendi anlamında içinde biraz zorlandığı bir dönemi temsil ediyordu. E bütün dünyaya bakacak olursak pandemiyle beraber dünyada gerçek anlamda ilişkilerde bir sıkıntı ve problemin ortaya çıktığını görüyoruz. O yüzden de bence bunu herkesin başaracağını düşünüyorum.
Şimdi bir V T R'miz varmış, onu seyredelim.
sen yani bize evet, şu müjdeyi verdi bize en azından. Ekim ayını bitiriyoruz. Ekim ayından sonra inşallah iki bin yirmiyi Bütün
Hadi inşallah.
iki bin yirmi, evet, bu ay geçtikten sonra iki bin yirmi, yani Kasım ve Aralık'ta da var ama o kadar değil.
o şeyiyle
Ama çok böyle rahat rahat atladım.
İnşallah kovalayacağız o zaman.
<laughs> Evet evet, gayet güzel geçiyor.
Bir V T R'miz varmış. V T R'mizi izleyelim, ondan sonra buradayız efendim canlı canlı.
Tamam.
Hande Kazanova, iki bin yirmi yılı ve pandemiyle ilgili tahminleri çok konuşulmuştu. Peki deprem tehlikesi için canlı yayında ne yorum yapacak?
Artık hiçbir şey iki bin yirmi yılı bittiği zaman eskisi gibi olmayacak.
Hande Kazanova iki bin yirminin ilk günlerinde bu yılın büyük değişimlere yol açacağını söylemişti. Şimdi bu sözleri tekrar dinleyelim. Tarih dört Ocak iki bin yirmi. Ünlü astrolog sanki iki bin yirmiyi yaşamış da yılın ilk günlerine dönmüş gibiydi o gece.
Bu sene gerçekten hayatımızda neyin değişmesi, neyin dönüşmesi gerekiyorsa artık uzun yıllardır süregelen ve bizim hayatımızı kilitleyen bazı konuların değişmesi gerektiğini göreceğiz ve bunları değiştirmek için adımlar atmaya başlayacağız. Geriye dönüp baktığımızda şunu diyeceğiz: ne yaşarsak yaşayalım, vay be ne yılmış iki bin yirmi, bize neler katmış ve şimdi ne noktaya doğru gidiyoruz diyeceğiz. Artık o tünelin sonundaki ışık gibi önümüzü görmeye başlayacağız.
Hande Kazanova'nın bu açıklamadan bir hafta önce, yani iki bin on dokuzun son günlerindeki sözleri daha etkileyici.
yirmi bir Aralık iki bin yirmi geldiğinde Jüpiter-Satürn döngüsü hava elementinde yirmi yıllık yolculuğuna başlayacak. Ben gittiğim söyleşilerde genelde bunu insanoğlunun ayağa kalktığı dönem başlıyor diyorum.
Hande Kazanova aynı programa Öner Döşer ve Dinçer Güner'le birlikte katılmış, hatta Öner Döşer salgını doğru tahmin etmişti.
Dünya astrolojisinde eski alimler tarafından izlenen döngüler. Bunlardan bir tanesi Sadullah El Ankaravi'nin e, bir eseri, çeviriyoruz onu. E, oradan çok enteresan bilgiler çıkıyor. Birkaç bir şey vakit kalırsa okumak isterim. Çünkü e, büyük salgınlarla bağdaştırıyor bunu. Büyük salgınlarla bağdaştırıyor bunu.
Hande Kazanova bakalım deprem tehlikesi için canlı yayında programımızda neler anlatacak?
Hande bir yıl önce söylemişsin ya.
Tabii canım.
Ama bekliyorduk iki bin yirmide. Çok büyük arka arkaya olaylar bekliyorduk ama tabii ki salgın.
Büyük.
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, gezegenlerin oluşumları var ve astroloji aslında döngüleri inceliyor Demet. Yani biz aslında aynı döngüler hangi yıllarda meydana gelmiş onlara bakıyoruz ve geçmiş astrologların değerlendirmelerine bakarak bir takım çıkarımlarda bulunuyoruz. Aslında bu hani geleceği görmek değil, daha fazla geçmişten referans alarak geleceği yorumlamak gibi bakabiliriz.
Hmm.
Hande, çok özür dilerim.
Şimdi
Gökyüzü hiçbir zaman yalan söylemiyor sanırım.
evet, evet.
Doğru okursan, gerçekten o haritayı doğru okursan hiçbir zaman yalan söylemiyor.
Evet, yani bu çok doğru bir şey söylüyor. O yüzden de e, iki bin yirmi yılında o kadar fazla ağır gezegen hareketleri ve şimdiye kadar olmamış bir iki bin on bir yılında oldu. Altı tutulma vardı. Hepsi arka arkaya denk geliyor. Biz zaten çok bekliyorduk. Bir şey olacak diyorduk. Çünkü yirmi yıllık bir dönem kapanıyor.
Bundan yirmi yıl önce bin dokuz yüz, iki binli yıllarda başlayan, parayla bağlantılı başlayan bir sistem artık sonuna geldik.
Milenyum.
Son iki ayındayız aslında. yirmi bir Aralık iki bin yirmide yepyeni bir dünyaya, yepyeni bir döngüye merhaba diyeceğiz.
Ay. İnşallah.
İyi bir şey değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
İyiliklere inşallah.
Yani insanlığın daha fazla uyandığı, daha fazla duyarlı olduğu, belki duygusal meselelerden yavaş yavaş kopacağız. Çünkü teknolojinin ön plana çıktığı bir dönem başlıyor, dijital bir dünya başlıyor. Şimdi bu dijital dünyaya geçerken elbette uzun yıllardır bildiğimiz, inandığımız doğrular sarsılıyor. İşte bu sarsıntı bize çok ağır geldi, çok haklıyız. Ama yine de dediğim gibi yani ülkece yine çok daha hafif geçiriyoruz. İnşallah başka şeyler yaşamayız.
O konuda biz biraz şanslıyız ama
Evet.
Ben şuraya oturacağım, otur
değil mi sanki ülke olarak?
Kesinlikle. Tabii ki.
Çoğu mevzular
Kesinlikle.
Çok önemli.
tam öyle, yemin ederim o tam oturmalı.
Tamam mı? Yemin oturarak dinleyeceğim. Anlat bize.
Bir de çekirdeğimiz olsa elimizde böyleyiz. Ee?
Anlat şu iki bin yirmiyi nasıl vedalayacağız?
Böyle.
Yani e, bir daha herhangi bir şey yaşayacak mıyız? Depremdir,
Deprem ya, deprem.
Şimdi bu
yangındır.
Allah korusun.
hafta yani şöyle söyleyeyim. E, şimdi arka arkaya bir sürü şey sıralıyoruz. Böyle çok felaket tellalı gibi görünüyoruz. Çok iyi biliyorum ama bunların hepsi olasılık. O yüzden ne olur bizi izleyen, sizin güzel takipçileriniz, izleyenleriniz lütfen bunları anlatırken hani bu olacak gibi düşünmesinler. Olasılıklardan bahsediyoruz ama yirmi dokuz Eylül'de iki tane kötücül dediğimiz gezegen yeniden kafa kafaya geliyorlar.
Yarın.
Ay.
yirmi dokuz Eylül yarın mı?
Yarın işte yirmi sekizi bugün ya.
Evet evet doğru söylüyorsun, yarın salı günü itibariyle.
Ay fena geçireceğim.
Eyvah.
Şimdi bu ne demek? Ama zaten bak etkilerini hissettik. Hafta sonu çok hızlı haberler aldık.
Şu an evet. <laughs>
Aynı zamanda çünkü askeri sistemle e, devlet sistemlerinin karşı karşıya gelmesini gösteriyor. Çok ciddi bir açı var gökyüzünde.
Aa, Allah korusun.
Mesela savaşla ilgili konu ve olaylar biz olmasak bile bu bütün dünyada geçerli. Aslında işte dün Azerbaycan'la Ermenistan ve bu ay Ee, özellikle Cuma günü Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek ve Koç burcunun temsil ettiği ülkelere baktığımızda mesela bunu ben hemen e, kendim çekim yaparken söylemiştim.
Var işte. Azerbaycan.
Buraya notumu da aldım. Almanya, İran, Azerbaycan, İngiltere, Suriye, İsrail, Fransa çok konuşulacak demiştim. Ve Azerbaycan'la ilgili bu olay olduğu zaman hakikaten benim de tüylerim diken diken oldu. Ama Koç burcunun konu ve olayları önümüzdeki dönem ön plana çıkacak. Dediğim gibi biraz kendimizle kavga etmememiz gereken bir dönem. Buradan hemen herkesin içini de rahatlatacak bir şey söyleyeyim. Mars gerilemesinde savaşı kim başlatarsa, başlatırsa kaybeder. Bu çok ve net bir kesin bir bilgidir.
Başlattılar, kaybedecek.
Ve ben hep şunu söyledim, hatta aylar öncesinde dedim ki bakalım Eylül, çünkü Mars Koç savaşma, cesaret, cesur, atak olma e, anı. Dedim ki kim başlatacak bakalım dünyada savaşı? İşte o zaman izleyeceğiz, göreceğiz.
Hiç başlamasın da işte kim cesaret edecek diyelim.
Tabii ki başlamasın. Ama bu kişisel hayatlarımız için de geçerli. Sana haksızlık yapıldı. Durdun, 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 bir anda patlayasın geldi. Yine kaybedersin.
Buradan herkese söyleyelim. On,
Yunanistan koç mu? Yunanistan koç mu dedin?
ee, Yunanistan koç değil ama e, koç e, alanları e, tetikleniyor. Yani Yunanistan değil mesela, ben Yunanistan'ın arkasındaki e, ülkelerin burada çok önemli işleri olduğunu düşünüyorum.
Fransa işte.
Fransa gibi, Almanya gibi, mesela Almanya, Rusya, buralarda çok böyle iç karışıklıklar, yani onlar karıştırmaya yönelik bir takım hareketlerde bulunabilir. E, o yüzden de e, ben buradan bizi izleyen herkese şunu söyleyeceğim. Hayatlarıyla ilgili konularda durmaları gereken, kendileriyle bile savaşmamaları gereken bir dönem içerisindeler. Olduğu gibi enerjiyi kabul etmemiz gerekiyor. O yüzden de bu dönem size biri böyle dürttü mü, size biri şey mi çekti?
Ay dürten dürtene sorma ama Allah'a havale ediyorsun. İki gün sonra duyuyorsun bir şeyin. İyi oldu.
Bravo Demetciğim, bravo. Aynen böyle olması gereken bir dönem. Biraz havale etmek, birazcık da rahat olmamız gereken bir dönem. O zaman çok rahatlayacağız, o zaman çok güzel kazanacağız.
Şimdi ben rahatım yani, susuyorum.